Merhabalar değerli izleyicilerimiz, değerli takipçilerimiz. KAYMEK YouTube kanalımızdan Evde Kalalım, KAYMEK ile Sanat Yapalım programımızdan hepinize kucak dolusu sevgiler, saygılar. Ee, birazcık gecikme yaşandı. Öncelikle bunun izahını yapmak istiyorum. Teknik bir aksaklık oldu. Kusura bakmayın, canlı yayınımıza bir on dakika kadar geç başlamış olduk. Sabırla bizi bekleyen, yayınımızı bekleyen izleyicilerimize çok teşekkür ediyoruz. Ee, ekranlarınız başında kalmaya devam edin lütfen. Çünkü bugünün uygulaması gerçekten çok renkli. Ee, bize bu güzel uygulamayı yapacak olan değerli eğitmenimiz de bugün stüdyomuzda konuk. Ee, kendisi ilçe sosyal yaşam merkezlerimizde görev yapmakta olan kıymetli bir eğitmenimiz. Daha önce de biliyorsunuz stüdyomuzda ağırlamıştık. Çok güzel su kabağı çalışmaları yapmıştık. Ancak bugün farklı bir maharetini gösterecek bizlere. Ben yine de ilk kez görecek olan izleyicilerimiz için kendisini sizlere tanıtmak istiyorum. Ee, değerli ELSANATLARI hocamız Birgül Kalaycı bugün bizlerle birlikte. Hocam yeniden hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Hatice Hanım.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz biz de çok şükür. Biraz bekledik ama sıkıntısız geçtik yayına şükür ki.
Evet. <chuckles>
Çok güzel birbirinden renkli çalışmalar görüyorum.
Evet.
Artık böyle hani yabancı ismiyle emojiler dilimize de maalesef ki yerleşti.
Evet.
Ne kadar dilimize sahip çıkmaya çalışırsak çalışalım artık oldu yani, yerleşti. Böyle ifadeler, yüz ifadelerini bir pek çok dekoratif unsurda görmek, dekoratif aksesuarlarda görmek mümkün.
Evet.
Bugün de bir geri dönüşüm projesini de göreceğiz biz.
Evet, evet doğrudur.
E, boyamışsınız, her birinde farklı bir ifade görüyorum.
Evet.
Yabancı tabiriyle emoji görüyorum.
<chuckles>
Ee, inşallah bugün de farklı bir şey yapacağız. Ee, nasıl bir şekil vereceğiz yüzüne bilmiyorum ama sizden bir dinlemek isterim ben.
Evet.
Neler lazım bizlere bugünün uygulaması için?
Eee, sizin de söylediğiniz gibi geri dönüşüm olduğu için böyle gazoz şişesini alıyoruz ve bunu boyuyoruz.
Hı hı.
Eee, birkaç kat boyama yapıyoruz fırça olursa, yoksa kauçukla da boyama yapacağız. Ben ikisini de göstereceğim yarım yarım.
Hı hı.
Daha sonra, e, desenini verip Renklendirmesini yapacağız.
Evet.
<chuckles>
Ee, zemin için başka bir şey yapmıyoruz. Direkt boyuyoruz değil mi?
Evet, direkt olarak boyuyoruz.
Yıkanmış, temizlenmiş bir şişeyi direkt boyuyoruz.
Evet. Boyuyoruz. Sonra, eee, desenini verdikten sonra spreyli verniğini veriyoruz. Şapka yapıyoruz veya bunu, eee, değerli izleyenler mesela şey olarak da kullanabilir, baharatlık olarak da.
Tabii tabii.
Mantar şapka kullanarak istedikleri baharatlıkları kullana koyabilirler içine.
Hı hı. Gazozun kendi kapağını kullanıp delip tuzluk, biberlik vesaire olarak da kullanılabilir.
Tabii. Evet.
Tamamen geri dönüşüm projesi.
Kesinlikle.
Ee, sizin çocuklar bayağı gazoz içmiş bir ara, bu ara galiba hocam.
<chuckles> Arkadaşlarımdan da yardım aldım.
<laughs> Arkadaş, <laughs> hep aynı tip çünkü şişe görüyorum.
<chuckles> Buradan. <chuckles>
Sanki aynı markanın şişeleri gibi.
Evet. <chuckles>
Ee, evet, çok güzel olmuş. İyi ki de tutmuş biriktirmişsiniz. Ben de bu sirkelikler falan vardır ya, onları da biriktiriyorum.
Teşekkürler. Evet.
Çünkü sizlerden, el sanatları hocalarımızdan bu noktada yararlanıyorum. Çok güzel geri dönüşebiliyor.
Evet.
Ee, çocuk odalarında da kullanılabilir. Ee, eğer böyle çocuk ruhluysanız oturma odalarınızda vesaire de kullanabilirsiniz.
Kesinlikle. Biblo gibi.
Evet, sevdiklerinize hediye de edebilirsiniz.
<chuckles>
Birbirinden farklı şekillerde süslenmiş emojiler, yani ifadeler, şişeler geri dönüşüm projesi olarak şu an ekranlarınızda. Hocam buyurunuz, başlayalım isterseniz.
Evet. Tamam, ben eldivenimi takayım.
Tabii.
Zemin boyamızdan başlayayım.
Biz girer girmez yayınımıza dahil olan izleyicilerimiz Kadriye Gülbeyaz'a ve Akgül Mercimek hanımefendilere çok teşekkür ediyoruz. Ee, güzel mesajlar paylaşmışlar hocam. Hayırlı yayınlar dilemişler.
Teşekkürler.
Evet, çocuklarla da gerçekten Akgül Hanım eğlenceli bir aktivite olur. Gerçekten güzel bir etkinlik olur çocuklarla da.
Kesinlikle onlarla.
E, çünkü hani su bazlı boyalar kullanılıyor. E, sağlık açısından da risk teşkil etmiyor.
Evet.
Ancak tabii ki de sağını solunu birazcık korumaya almak lazım.
Kesinlikle.
<laughs> Çünkü çocuklarla.
<chuckles> Evet.
<laughs>
Mesela elimizi böyle su koyarsak içine, dokundurmadan hani boyamıza ve hep aynı yöne Hatice Hanım kullanıyoruz.
Hı hı. Evet.
Eee, üç dört kat sürmek gerekiyor çünkü kuruduğunda, eee, boyayı emiyor şişe de olsa ve üç kat sürmemiz gerekiyor fırça kullanacak olursak.
Hı hı. Ama sünger kullanacak olursak?
Onu da göstereceğim.
Tamam.
Onunla da iki kat en fazla ama fırçada üç dört kat çünkü iz gidene kadar.
Hı hı. Evet.
Mesela şöyle yapınca fırçayla oldu mesela. Şimdi sünger kullanmak istiyorum. Bulaşık süngerlerimizden bir parça aldım ve boyama dokunduruyorum.
Hı hı.
Ekstra bir fırça almama gerek yok.
Hı hı.
Böyle. Bakın ne kadar güzel.
Bol bol da kullanıyoruz değil mi?
Evet, evet.
Bir taban boyası yapmaya gerek var mı? Direkt bunu uygulayabilir miyiz?
Hayır, direkt bunu uygulayabiliriz.
Hı hı.
Ama, e, diğerinde tabii ki taban boyası sonra tekrar bir kat, iki kat, e, vurabiliyoruz.
Hı hı.
Ama bu süngerle yaptığımızda gerek kalmıyor.
Ben şimdi önümdeki örnekleri de inceliyorum. Kimisini bu ikinci teknikle, kimisini ilk teknikle boyamışsınız. Her ikisi de gayet güzel durmuş.
Evet.
Böyle baloncuklar oluyor Hatice Hanım.
Evet.
Ama çok zevkli. <laughs>
Çok çok. Zaten boyama başlı başına çok zevkli hocam.
Evet.
Biz de hem sizler sayesinde hem de Ayten hocam vardır bizim de, tanıyorsunuzdur mutlaka.
Evet, biliyorum. Evet, kesinlikle.
O da emektar hocalarımızdan biri, sizden değerli olmasın. Onunla birlikte biz burada her şeyi boyadık hocam. Taştan oduna, her şeyi, tişörtten cama.
Evet. <laughs>
Ee, biliyorsunuz ki artık e, günümüzde hani evde çok zaman geçirdiğimiz günlerde, o günlerde şimdi birazcık daha e, kontrollü normalleşmeye geçtik ama özellikle de o dönemki yayınlarımız izleyicilerimiz tarafından da çok güzel karşılandı ve çok güzel geri dönütler aldık.
Evet.
Sağ olsunlar bizimle birlikte ekranları karşısında onlar da uyguladılar.
Evet. Tişört boyama da çok zevklidir. Biz de yaz kurslarında yapıyoruz çocuklarla.
Evet evet boyadık. <laughs>
Sonra onlara tasarım veriyoruz, kesiyoruz falan.
Hı hı.
E, güzel oluyor. Boncuklar falan yapıyoruz.
Evet. Siz hangi tesislerde görevlisiniz? Ben tanıtım esnasında söyledim hocam gerçi de. Sizden de duymak isterim.
Evet, yem, e, Hacılar ve Yemliha Hatice Hanım. İki yerde görev yapıyorum.
Hı hı.
Üç gün Hacılar'da, üç gün Yemliha'da görev veriyorum.
Branş nedir hocam? Bu dönem hangi branşta eğitim veriyorsunuz?
Ee, hazır giyim açacağız. Daha sonra tel kırma ve filografi düşünüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ki açtık zaten Hacılar'da tel kırma kursumuz filografiyle.
Hı hı.
Ki hazır giyim kursunu açtık. Yemliha'da da inşallah bu ayın sonuna düşünüyoruz. Ayarlamalar yapılıyor bakalım.
İnşallah. İlçelerdeki katılım da bizi çok mutlu ediyor. Siz de oradaki KAYMEK neferleri olarak biliyorum ki çok güzel çalışmalar yapıyorsunuz.
Kesinlikle. Evet.
Aynı başarıyla güzel bir dönem geçer inşallah.
Hatice Hanım mesela gördüğünüz üzere buraya birkaç kat daha kuruyunca evet.
İlk katı kurumuş. Hı hı.
Şimdi burayı da sürdük. Tekrar fırçayla kullanacağım ama
İlk yaptığınız fırçayla uygulamanın üzerinden bir kat daha gidiyoruz.
evet.
Arda arda Öznur Bozdağ ve Hakan Bozdağ'dan da hayırlı yayınlar dilekleri geliyor.
Teşekkür ederim.
Sağ olsunlar. Hatta Hakan Bozdağ kolay gelsin halacığım demiş.
<laughs> Canım benim ya.
<laughs>
<laughs> Hatice'm şimdi bunu kurumaya bırakıyoruz. En az bir yarım saat kuruması gerekiyor.
Tamam.
Neden? Çünkü diğer boyayı sürdüğümde karışım bozulmaması için. E, siyahlar.
Siz bir örnek hazırlamış gelmişsiniz.
Evet, ben kurutup getirdim.
Doğal ortamında kuruması en iyisi değil mi hocam?
Evet.
Bazen sınıflarımızda aceleye denk geliyor ve kurutma makinesi kullanıyoruz.
Saç kurutma makinesini kullanıyoruz. Kurslarda genelde onu yapıyoruz. Şimdi bir kısmı böyle fır-, kavuçuğumuzla, diğer kısmı da fırçamızla boyamış olduk.
Elinize sağlık.
Bunu buraya bırakıyorum. Ve diğerini alıyorum.
Bunu ben düz boyadım. Düz olsun diye.
Hı hı.
Şimdi buna farklı bir şekil yapacağım. Boyalarımı açacağım ilk önce.
Hangi renk boyalar gerekecek?
Siyah, beyaz, kırmızı kullanacağım.
Hı hı.
Boyamızı sallamayı unutmuyoruz.
Ne olursa olsun bir dibe çökme işlemi şeyi oluyor, durumu oluyor hocam.
Karışım. Evet. Evet.
Bir çözelmesi için sallıyoruz.
<laughs> Evet.
Nasıl bir ifade çalışacaksınız şişenin üzerine?
Gülen böyle hunharca gülecek ama gözleri kapalı.
<laughs> Çok keyifli. <laughs>
<laughs>
Böyle bir e, konsept halinde çalışıyor olmanız da çok güzel. Bir takım olmuş.
Evet. İnce fırça kullanıyorum çizim yaparken.
Hı hı.
Ee, şey olmasın diye. Çizim de kalemle de çizebilirsiniz ilk önce yapacağımız işlemimizi.
Evet, birazcık daha boyaya yeni başlayanlar için hatta bunu önerebiliriz değil mi hocam? Önce kalemle çizim yapmalarını.
Evet.
Hı hı.
Evet.
Ee, Samet Bey, nasıl bir açı ayarlayalım? Hocam, e, size zahmet olmazsa üst açıdan almak istiyor Samet Bey.
Tamam.
E, detay çalışma yapıyorsunuz biliyorum ama e, görüntü alamıyormuş kendisi. <laughs> Uyarı aldık.
Tamam.
<laughs> Size zahmet, rahat edebileceğiniz, rahat boyama yapabileceğiniz pozisyonda koruyun lütfen ama üst açıdan alacağımız için de uygun mudur Samet Bey? Evet değerli izleyenlerimiz, bugün bir geri dönüşüm projesi var ekranlarımızda. Birgül Hocam bizlere eşlik ediyor yayınımızda. Kullanılmış gazoz şişelerini biriktirmiş Birgül Hocam ve çok güzel bir çalışma haline getirmiş. Bütün şişelerin üzerinde farklı farklı ifadeler görüyoruz. Şimdi de gülen bir ifade göreceğiz. Bunu detaylandırıyor hocam sağ olsun. Gördüğünüz üzere bir ön bir çizim yapmadı. Tamamen doğaçlama. Ve şu an hocam mutlu olduğu için de gülen bir <laughs> ifade ekledi.
Şuradan ağzını ben biraz yapmaya çalışmıştım. Döndürmek istiyorum.
Akkadın Bozdağ, Nirgül Aslan ve Tuğçe Bozdağ. Soy isimler ard arda tanıdık geliyor mu size hocam? <laughs> Özel dilekler ve mesajlar almışız.
Evet.
Tuğçe Bozdağ özellikle başarılarınızın devamını dilediğini ve sizi çok sevdiğini söylemiş hocam.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bütün katılımcılara teşekkür ediyoruz. Aile ekran başında yani.
Evet.
<laughs>
<laughs> Sağ olsunlar.
Hocam bir taraftan çizimini yaptığı boyamasına devam ederken biz de bir taraftan sizlere hafta başından bu yana ihtiyatla yaptığımız, hatta geçen haftadan bu yana ihtiyatla söylediğimiz durumu yenileyelim istiyoruz. Biliyorsunuz geçen hafta itibariyle bizim kurs kayıtlarımız başladı. Şu anda da Samet Bey ekranlarınıza yansıttı. Evet değerli izleyenlerimiz, geçen hafta dediğim gibi geçen hafta itibariyle yüz yüze kayıtlarımız başladı. Yüz yüze eğitimlerimizin kayıtları başladı. Ekim itibariyle de şu an tam bir tarih veremiyoruz. Ancak ilerleyen zamanlarda bunu da söyleyebiliriz. Ekim itibariyle de kurslarımız başlayacak. Hala e, vaktiniz var. Acele ediniz ama çünkü kontenjanlarımız oldukça sınırlı. Sizlerden ricamız online kaydınızı oluşturduktan sonra e, ilgili tesise gidip evraklarınızı da bırakmanız olacaktır. Sonrasında da kurslarımız zaten başlayacak yüz yüze olarak Ekim ayı içerisinde. Bekliyoruz değerli izleyenlerimiz. Birçok kurs branşı var. Mutlaka ilginize, algınıza, bilgi ve becerinize ya da amacınıza hitap edecek bir kurs içerisinde mutlaka vardır. Bir incelemenizde fayda var. Eğer detay bir bilgi istiyorsanız iki yüz otuz bir seksen otuz bir nolu numaramızı arayabilirsiniz. İlgili arkadaşımız, görevli arkadaşımız da sizlere yardımcı olacaktır. Stüdyoda bir yaramaz var hocam, farkında mısınız? <laughs> Keşke sizlere geri planı da gösterebilsek değerli izleyenlerimiz. Samet Bey gerçekten nükteden bir arkadaşımız. Şu anda da <laughs> yayını boykot ediyor.
<laughs>
<laughs> Ama biz profesyonelliğimizi koruyoruz.
Evet.
Hocam birazcık daha şöyle ekrandan da bakabilirsiniz.
Şöyle. Ha, tamam.
Açınızı ona göre ayarlayabilirsiniz.
Pardon.
Yok yok.
Şöyle iyi mi?
Hiç problem değil. Evet, şu an gayet net görünüyor.
Tamam mı?
Biliyorum siz boyamak için biraz kendinize çekmeniz gerekiyor ama biz de izleyicilerimizin görmesi için.
Şu an <laughs> şey, şu an e, sadece çerçeve boyasını yapıyorum. Beyazı ve kırmızıyı birazdan kullanacağım.
Tamam. Çok çirkin gülmüyor mu hocam?
Evet, hunharca.
<laughs> Evet. <laughs>
Ben bunları Yemliha'da yaparken sağ olsun arkadaşlarım da çok e, sev çok sevdiler bunu.
Evet, size ifade önerisinde de bulunsalardı.
Hat kesinlikle artı yardımda bulundular Serkan Hocam, Belma Hocam, buradan selamlarımı iletiyorum onlara da.
<laughs> Bizden de selam olsun hocalarımıza.
Zemin boyaları da bana çok yardımcı oldular, fikir verdiler sağ olsunlar.
Hı hı. Sağ olsunlar. Ekip çalışması çok önemli hocam, evet.
Çok güzel bir şey. Evet, ekip çalışması çok güzel gerçekten.
Derken Serkan Ünal'dan bir mesaj almışız.
Ay. <laughs>
Temiz kalpli bir hocamız.
Evet, hemen.
<laughs> İyi yayınlar, kolay gelsin demiş.
<laughs> Kalp kalbe karşıymış.
Sağ olun hocam. Boyama çok zevkli bir iş hocam.
Kesinlikle.
Yani ne boyuyor olursak olalım çok zevkli. Ee, bahsetmiştim ben de size yayınlarımızda bir taşınma telaşım söz konusuydu.
Evet.
Ben de yeni evin dekorasyonuna uygun olarak eski dekoratif ürünlerimi biraz değiştirdim.
Evet.
Ee, boyadım.
Oo, ne güzel.
Evet evet elimden geliyor hocam. Yani her şey için bunu söyleyemem ama sanırım çok zevk aldığım için, çok sevdiğim için de boyama yapabiliyorum. Ha böyle eskitme falan da yapıyorum yani.
Harika.
<laughs> Sadece düz boya değil.
Elinize sağlık.
<laughs> Sağ olun hocam. Sizler kadar olmasa da elbette ki. Ben de kendi çapımda böyle bir eskitmeler, peçete transferleri falan hepsini yapıyorum.
Ne güzel. Oo, ne güzel.
<laughs> Hangi ifade sizi şey yapıyor Samet Bey? Şu an gerçekten izleyicilerimiz detay kamerada olduğu için Samet Bey'in yaramazlıklarını görmüyorlar bugün.
Hoşunuza gitti.
Geldi şu anda değerli izleyicilerimiz, Samet Bey bizim önümüzdeki ifadelerle oynuyor. Hangisi size hitap ediyor renk olarak? Verir misiniz yayına özelden hocam?
Evet, en çok hangisini sevdim?
İzleyicilerimiz görsün.
Ben de merak ettim.
Seçiminizi lütfen yayına verin, biz de orada görelim. Özel olarak böyle yakın çekimde istiyoruz. Seçin lütfen ifadelerden birini.
Ben de çok merak ettim şimdi hangisini beğendi acaba diye. <laughs>
Bakalım bugünkü ruh hali neymiş Samet Bey'in? Çünkü her ifade var. <laughs> Seçemedi hocam. <laughs> Hepsi birbirinden güzel.
Ben de bakıyorum hangisini seçti acaba diye.
Evet, ben ekrana geldiğinde size haber veririm. <laughs> Ayrıca da böyle bir ön çalışma yapıp masamızın üzerine de renklendirdiğiniz için sağ olun hocam.
Rica ederim.
<laughs> Samet Bey, benim de favorim buydu.
Bunu mu? <laughs> Gerçekten.
<laughs> Evet. <laughs> Biraz sonra ben de işaret edecektim lütfen benimkini de göster diye ama izleyicilerimize sürpriz olsun diye seçmeden söyleyecektim. Ee, benim de favorim o. Çünkü şey gerçekten sevimli, çok sevimli.
Evet. Arda arda mesajlarımız devam ediyor. Feyza Hanım'dan ve Ahmet Bey'den de, e, güzel mesajlar alıyoruz.
Teşekkürler.
Sağ olsunlar.
Feyzam da Yemliha'nın amirimiz.
Hı, selam olsun buradan Feyza Hanım'a da.
Ahmet Bey havuz operatörümüz.
Evet. İlçelerimiz şimdi hocam da hazır buradayken birazcık da, e, sosyal yaşam merkezlerinden, ilçelerdeki sosyal yaşam merkezlerinden de bahsetmek isteriz.
Evet.
Gerçekten inanılmaz güzel eğitimler var her dönem.
Evet.
E, takip edin yeter ki. Hani ilçelerden de bizi izleyen izleyicilerimiz varsa bilsinler isteriz. Siz yeter ki gidin ve tesisteki sorumlu arkadaşlarımızla irtibata geçin. E, Yemliha tesisinde ve Hacılar tesisinde görev yaptığınızı söylemiştiniz değil mi?
Evet. Doğrudur.
Sadece kurslar da değil, orada, e, havuz imkanı, spor imkanı da söz, söz konusu. Tamamen bir sosyal yaşam merkezi. İsminin, e, verdiği, e, anlamı hak ediyor gerçekten. Bir gidip tanış olabilirsiniz oradaki güzel arkadaşlarımızla. Neler yapıldığına dair, faaliyetlere dair bilgi alabilirsiniz. E, eminim ki keyifli vakit geçirmek isterseniz yeterince amacınıza uygun bir yer karşınızda bulacaksınız. Gerçekten açılışlarında ben hayran kalmıştım.
Teşekkür ederiz.
Çünkü, e, tesisler çok güzel.
Evet.
Gerçekten modern teknolojiyle yapılmış tesisler.
Evet.
E, her türlü materyaller yepyeni, kullanılacak, kullanılmış, e, olan materyaller. E, İnşallah giderler, bir görürler, sizlerle bir tanış olurlar tatlı hocalarımızla, oradaki görevli arkadaşlarımızla.
İnşallah tabii ki.
E, eminim ki benim kadar seveceksiniz. Çünkü mesela hacıların yeri de çok güzel hocam.
Evet.
Tesisin yeri de çok güzel. Mehmet Bey'e de selam olsun buradan izliyorsa.
Evet. Bunların ismini de Mehmet Bey'e borçluyuz.
<laughs> Öyle mi?
<laughs> Onun patent onu ver, o verdi. <laughs> Geri dönüşüm emojisi.
Peki. <laughs>
<laughs> Şimdi soruyorum ne koyalım ismini falan, herkesten fikir alıyorum.
Evet.
Mehmet Bey de sağ olsun dedi ki ben söyleyeyim.
Evet. <laughs> Şu an, e, <laughs> hocam bir bakar mısınız ekrana? Samet Bey'in seçmiş olduğu emojiyi bana benzetmiş.
İnanmıyorum. <laughs>
Teşekkür ederim Samet Bey. Bu kadar şirinsem daha ne? <laughs> Bunu bir iltifat olarak alıyorum.
Ya şapkası, çiçeği, gülü falan değil mi?
Şu an bana ifadeler ters dönük ama ben de bir şey seçtim sizin için de söyleyeceğim yayından sonra. <laughs> Samet Bey.
Örgülü saçlar.
<laughs>
<laughs>
Yavaş yavaş da şekillenmeye başladı.
Evet.
Aile bireyleriyle de ortak çalışılabilecek bir çalışma gerçekten.
Evet.
Oturup şöyle, çünkü çocuklar için artık ne yapabiliriz, nasıl bir etkinlik saati düzenleyebiliriz diye düşünmekten harap olduk. Anne babalar olarak. Çok güzel bir çalışma olur.
Çocuklar da boyamayı çok seviyorlar ki.
Hı hı. Çünkü çok güzel eğleniyorlar ve öğreniyorlar hocam. Renkleri tanıtmak için de güzel bir uygulama olur.
Dişlerini çizimini yapacağım ama birazcık kurumasını bekliyorum tamamlamak için.
Tamam. El sanatları branşlarında en çok ilgi gören kursumuz hangisi oluyor hocam? İlçelerde genel olarak.
İlçelerde şu anda tel kırma.
Tel kırma.
Evet.
Sebebi nedir? E, malzeme şeyi mi? Hani he, evet.
Çeyizliğe biraz daha yakın olduğu için. Mesela bindallı yapıyoruz, e, duvak yapıyoruz, çanta yapıyoruz, salon takımı yapıyoruz, tepsi yapıyoruz, kolye takıya da girdiği için tel kırma, tel kırma bayağı güzel gidiyor bu aralar e, şey diğerlerine nazaran.
Hı hı. Evet evet. Evet evet.
Arada filografi de yapıyoruz isteyen olunca.
Yine de hani tel kırma adı altında açılıyor kurslarımız ama birkaç farklı teknikte öğreniyoruz değil mi?
Evet. Evet, kanivçe de gösteriyoruz mesela kanivçe isteyenlere. Tel kırma, kanivçe, filografi.
Hı hı. Filografinin e, gerçekten ben de çok seviyorum filografiyi.
Evet.
E, şey duydum hocam, malzemelerinin biraz fiyatı artmış mı?
Kesinlikle tel kırmanın da öyle Hatice Hanım.
Değil mi? Çok etkilemiş. Hı hı.
Tel kırmanın da öyle bayağı.
Son dönem zamları galiba biraz fazla etkilemiş.
Evet. Bayağı bayağı zam geldi son anlarda.
Hı hı. Bu kim Samet Bey? <laughs> Kimdir bu?
<laughs>
<laughs> Biz artık burada oyuna dönüştürdük hocam. <laughs>
Evet. Ne güzel eğlenerek.
Evet.
Çok güzel bir program. Ben de o kadar e, buraya gelince hani o kadar rahatım ki sizinle.
Ay sağ olun hocam, teşekkür ederim.
Çok pozitifsiniz.
Sağ olun, siz de öylesiniz.
Teşekkür ederim.
Ahmet Talay'dan, Mukaddes Hanım'dan ve Erkan Kalaycı'dan da güzel mesajlar aldık. Sağ olsunlar hocam. Sizleri seviyorlar ve yalnız bırakmıyorlar.
Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim hepsine.
<laughs> Erkan Kalaycı bilhassa çok güzel olmuş, ellerinize sağlık demiş.
Teşekkür ederim. Şimdi.
Ben de inşallah atlamamışımdır. Hepsini okumaya çalışıyorum. Biz boyayıp şekil vereceğiz ancak sanırım vernik aşamasını yapamayacağız değil mi hocam?
Evet.
Çünkü hem tam kuruması lazım hem de hani sprey vernik özellikle kapalı ortamda biraz rahatsız edici olabiliyor.
Onu sonra yaparız. Evet. Şimdi şöyle döndüreyim mi Samet sana doğru? Hunharca bir gülme.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Şapkasını yapalım. Şimdi ben hazırlamıştım.
Tamam hocam. Ee, sanırım boyama kısmını tamamladık.
Evet, şimdi biraz kuruması gerekiyor.
Üstünü biraz süsleyeceğiz. Hı hı.
Çok kolay ve basit bir şekil. Hemen o yapılacak bir şeklimiz.
Hı hı.
Bakın şöyle öne doğru geçireyim olmazsa. Şunu şöyle alayım. Şöyle koyup. Şu an şapkamızı yapmadık. Nasıl gülüyor? <laughs> Ekranda bakar mısın?
<laughs> Kendinden geçmiş bir şekilde gülüyor.
Evet, hunharca.
<laughs>
<laughs> Ben şöyle keçeden siyah ve sarı yuvarlak, e, şapka kestim ve fiyonk koydum.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bunu buraya yapıştıracağız. Çünkü biblo olarak, süs eşyası olarak kullanmak istiyoruz ve böyle bütünlenecek.
<laughs> Çok tatlı oldu. Ellerinize sağlık hocam.
<laughs> Bunun için de soğuk silikon kullanabiliyoruz. Şöyle birazcık tutmak istiyorum.
Tabii hocam. Eldivenlerinizi çıkarın isterseniz.
Evet.
<laughs> Bazen yayın telaşıyla <laughs> unutulabilir.
Evet, unuttum.
Daha rahat tutar ve kavrayabilirsiniz diye hatırlatayım dedim hocam.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek.
Şunlarımı da alayım bu tarafa. Şöyle döndürebilirim şimdi tutarken.
Evet, şu an tam yapışmadı değerli izleyicilerimiz ama e, biliniz ki o birazcık daha böyle galiba formlu duracak.
Evet. Evet.
Ama e, soğuk silikon kullandık. Biz tabii yayın telaşıyla ve belli bir süre, süre sınırında tamamlamak durumunda olduğumuz için bazen acele edebiliyoruz. E, çok güzel oldu hocam. Ellerinize sağlık.
Rica ederim.
Çok renkli, çok eğlenceli bir çalışma. E, umarım izleyicilerimize de bir fikir vermiştir. Tabii ki de ellerinde belki de mevcut onların da böyle sakladığı şişeler vesaireler, kavanozlar, bilhassa kavanozlar olabilir.
İnşallah. Hı hı. Kavanoz da olabilir.
E, nereye git? Öne mi alalım? Şöyle öne alalım hocam.
Tamam.
Samet Bey önde görmek istiyor. Evet, bugünün tasarımı da sarı renkli olan oldu. Bu güzel ifadelerin yanında bugünün tasarımı da gülen bir surat oldu.
Şöyle olacak değil mi? Evet.
Ee, çok teşekkürler hocam.
Bu farklı oldu değil mi Samet diğerlerinden? <laughs> Bu hunharca gülüyor böyle, gözleri kapartmış, <laughs> kendinden geçmiş.
Evet, evet. <laughs> Kendinden geçmiş. Ellerinize sağlık hocam. Çok teşekkür ediyoruz. Var mıdır izleyicilerimize söylemek istediğiniz bir şey? Sonrasında ben kapanışı yapacağım.
Ee, ya geri dönüşüm böyle şeylerden, dediğiniz gibi daha farklı e, kutulardan falan da yapabiliyoruz aslında.
Hı hı.
E, illa böyle biblo tarzı emoji değil de baharatlık olarak da yapabiliriz, kullanabiliriz evimizde.
Hı hı.
E, renklendirmiş oluruz. En azından atacağımız bir şeyi yenilemiş ve yeni şeyler katmış oluruz.
Hı hı. Evet.
Ben hepsine buradan izledikleri için teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Size de teşekkür ediyorum.
İnşallah sizlere çok güzel bir dönem diliyorum. Yeni e, kursiyerlerinizle birlikte çok güzel çalışmalar yapacağınıza eminim hocam.
İnşallah.
Yine inşallah gün gelir ağırlarız sizi stüdyomuzda.
Ben teşekkür ederim. İnşallah.
Evet değerli izleyenlerimiz, bu gülümseyen adamla veda ediyoruz. Her ne kadar fiyonklu şapka taksa da ben bunu adam olarak <laughs> düşünüyorum. E, bu gülümseyen emojiyle veda ediyoruz sizlere. E, hep böyle gününüz güller açsın. Gerçekten e, hep kahkahalarınız duyulsun evinizde, iş yerinizde.
İnşallah.
Hep böyle gülün, e, hep böyle birbirinize güzel bakın inşallah. E, hoşça kalınız, sağlıcakla kalınız. Bugünlük bizden bu kadar değerli takipçiler.